Yemen ve Brezilya'dan Şanlıurfa'ya ithal edilen kahve fiyatlarına yüzde yirmi oranında zam yapıldı. Kahveye yapılan zam esnafın işini etkilemedi. Şimdi muhabirlerimizden Halime Çiftçi ve Murat Başkurt'un özel haberini izliyoruz.
Kendine özgü tadı ve kokusuyla dibek kahvesi, çikolatalı kahve, damla sakızlı kahve, fıstıklı kahve, menengiç kahvesi ve Kürt kahvesi son zamanlarda vatandaşlar arasında en çok tüketilen kahveler arasında yer aldı. Milyonlarca kişinin severek tükettiği kahve fiyatlarına yüzde yirmilik zam sonrası paket kahve yüz T L, Türk kahvesi üç yüz T L, açıkta satılan kahve ise kilosu üç yüz T L ile üç yüz elli T L arasında satılmaya başlandı. Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesi Balıklıgöl'de bulunan kahve işletmecisi Mehmet Çatın, kahveye yapılan zamların işlerinin etkilemediğini ve vatandaşların zamlara alışkın olduğunu söyledi.
Menengiç kahvesi. Sürpriz kahvemiz Urfa Kürt kahvesi. Kürt kahvesi de çok güzel bir kahvedir. Son zamanlarda popüler bir kahvedir. Yani beğendiğimiz bir damaktır. Çok güzel. Müşteri bundan bayağı alıyor. Bunlar şu an paketi örneğin iki yüz gram içinde yüz lira. Ee, bunun kilosu örneğin neye geliyor? Ee, beş yüz liraya geliyor. Ha, açıkta alırsan, açıkta alırsan örneğin kahvenin kilosu üç yüz elli üç yüz liradır. Ama tabii menengiç kahvesidir, dibek kahvesidir, çikolatalı fıstıklıdır. Yani bunun arasında yüz lira fark oynar. Yani bugün sade Türk kahvesinin kilosu örneğin iyi bir kahve kilosu üç yüz T L'dir. Kahve zaten Türkiye'de yetişmiyor. Yemen'den gelir, Brezilya'dan gelir. Ama biz burada paketlemesini yaparız. İçini biz değiştiririz. Yani menengiç kahvesi, Kürt kahvesi, Türk kahvesi, dibek kahvesi. Yani son zamanlarda bunlar bayağı popüler kahveler. Tabii ki zaten müşteri geldiği zaman, mesela bunu gördüğü zaman, Urfa kahvesi denildiği zaman zaten kendiliğinden göze çarpıyor ve satışlarımız bayağı oluyor yani.